Evet arkadaşlar, burada Px polinomu bu şekilde verilmiş. Polinomu sabit polinom olduğuna göre arkadaşlar burada sabit terim 3 olduğuna göre bu Px polinomu neye eşit olmalı? 3'e eşit olmalı. Bunun sabit karşılığı 3. Demek ki yanında x değişkeni olmayan ifade bizim sabit terimimiz oluyor. Gençler burada x'in kuvvetleri arkadaşlar sadece bu polinomun 3'ten ibaret olabilmesi için x'in kuvvetlerinin ne olması lazım? Ayrı ayrı, özür dilerim. X'li terimlerin katsayıları ayrı ayrı sıfıra eşit olmalı. Bakın buralar ayrı ayrı ne olmalı? Sıfır olmalı. Yazıyorum o zaman. A eksi 2b eşittir 0. 2 eksi b eşittir 0. Buradan b'yi bulursak b'nin karşılığı bak ne oluyor? 2 oluyor. Burada b'yi yerine yazalım. 2 yazalım. O zaman a eksi 2 çarpı 2 eşittir 0'dan. Buradan a eksi 4 eşittir 0 çıktı. A'nın karşılığı bak ne oldu? 4 oldu. A'nın karşılığı 4, B'nin karşılığı 2'ymiş. Burada 4 ve 2'yi toplayacağız arkadaşlar. A artı B değeri 4 artı 2'den 6 bulunmuş oldu. Anlaşılmayan bir yer var mı? Gençler anlaşılmayan bir yer yok galiba.
Yok hocam.
Geçiyorum arkadaşlar. Evet, iki polinomun eşliği diyor arkadaşlar. İki polinomun eşit olabilmesi için aynı dereceli terimlerin katsayıları eşit olacak. Aynı dereceli terimlerin. Dikkat edin. Aynı dereceden bahsediyorum. Bakın arkadaşlar. Bakın. Bakın. Px polinomu bir daha yazılmış buraya. Bakın dikkatli bakın arkadaşlar. Aynı dereceli terimlere bakacağız. Şimdi bu polinomla bu polinom eşit midir diye bakalım, bir kontrol edelim. Bak x üzeri 4'ün katsayısı, x üzeri 4'ün katsayısı 3 bölü 4. Bak burada var. X kare terim eksi 2 katsayı kök eksi kök 2. Bu da eksi kök 2. Bakın dikkat edin. X kare terimin katsayısı eksi kök 2 ama burada x küplü terimin katsayısı eksi kök 2. Dolayısıyla bu iki polinom birbirlerine eşit değil arkadaşlar. Aynı dereceli terimlerin katsayıları eşit olmak zorunda. Şimdi buna atıfta bulunarak buradan hareketle arkadaşlar şu soruyu polinomları için Px eşit değildir Qx olduğuna göre A'nın alamayacağı değeri bulalım diyor arkadaşlar. Arkadaşlar soruyu tersinden sormuşlar bakın gençler. Px polinomu Qx polinomuna eşit değil diyor. A hangi değeri alamaz? Arkadaşlar tersinden alıyorum ben de. Eğer Px polinomu Qx polinomuna eşit olsaydı, bakın Px Qx'e eşit olsaydı aynı derecede terimlerin katsayıları aynı olacaktı. Bak şunun üzerine çiziyorum. Bunlar aynı terimler. Bakın arkadaşlar. Şunların üzerinden çiziyorum bakın aynı terimler. Gördünüz mü? Arkadaşlar o zaman şu ifadeye bakın. Şu katsayıyla şu katsayı aynı. Şu katsayıyla şu katsayı aynı. Gençler derecelere bakalım. Bakın eğer A 3'e eşit olsaydı gençler bu iki polinom eşit olacaktı. Değil mi? A eşittir 3 olacaktı. Eğer A 3'ten farklıysa gençler Px polinomu Qx polinomundan farklıdır diyeceğiz.
Anlayabiliriz mi arkadaşlar? Px polinomu Qx polinomundan farklıdır diyeceğiz. Demek ki A'nın almaması gereken değer bakın neymiş gençler? 3'müş. A 3'ten farklı bir değer ise arkadaşlar Px polinomu ise yazıyorum şuraya bakın arkadaşlar. A 3'ten farklı ise Px polinomu Qx polinomuna eşit değildir. Evet. A'nın alamayacağı değeri bakın ne yapmış olduk burada? Bulduk. Anlaşılmayan bir yer var mı arkadaşlar? Geçiyorum bunu.
Yok hocam.
Arkadaşlar bunu da aldık. Hemen bakın birbirlerine eşittir diyor. Bize M, N, P, A değerlerini bul demiş. Hemen buluyoruz. Umut burada mısın?
Buradayım hocam.
Umut'un beraber çözüyoruz. X küplü. Şimdi bu iki polinom birbirlerine eşit diyor Umut. Bunların birbirlerine eşit olması için öncelikle sabit terimlerin eşit olacak.
Evet.
Burada sabit terim eksi 1. Burada sabit terim 2m eksi 5. Hemen yazalım. 2m eksi 5 eşittir eksi 1 diyeceğiz. Umut. Evet. Umut'um sabit terim neydi? Yanında x çarpanı olmayan ifadeydi. Buradaki px polinomunda sabit terim 2m eksi 5. Qx polinomunda sabit terim eksi 1. O zaman bunların birbirlerine eşit olması lazım. 2m burada eksi 5'i buraya artı 5 diye gönderdik. 2m değeri 5 eksi 1 yani 4 oldu. 2m değeri 4 ise m'nin karşılığı buradan 2 bulunmuş oldu. Peki m'yi bulduk. Şimdi Umut'um x kareli terimlerin katsayılarına bakıyoruz. Burada x kareli terimin katsayısı eksi 3.
Evet.
Burada x kareli terimin katsayısı eksi parantezinde eksi çarpı parantez p artı 1. Yani şu eksileri görmeyelim. O zaman p artı 1'in neye eşit olması lazım? 3'e eşit olması lazım. Yazıyorum. Buradan p artı 1'in neye eşit olması lazım? 3'e. Gençler dolayısıyla burada p'nin 2 olduğu görülüyor. P değeri 2'ymiş. Peki burada gençler şu ifadenin son ifadeye geldik. Şu ifadenin şu ifadeye eşit olması lazım bakın. Yazıyorum. 2a eksi 1 çarpı x küp eşit olacak 5 çarpı x üzeri n. Dolayısıyla bunun derecesi bunun derecesi aynı olacağından dolayı n'nin karşılığı 3 olacak. Katsayılar da eşit olacaktı. 2a eksi 1 neye eşit olacak? 5'e eşit olacak. 2a eksi 1 eşittir 5 için a'nın değeri bakın arkadaşlar burası 6 yapıyor. A'nın değeri 3 bulunmuş oluyor. Bakın P2, N3, M2, A 3'müş arkadaşlar. Zor değil değil mi?
Hayır hocam. Biraz mantık yürütürsen kolay oluyor.
Evet ama dikkat etmen gereken aynı kuvvetli ifadelere bakıyorsun. Bak kare kare. O zaman 3 P artı 1 eşit olacak. Şu işaretlere dikkat, aynı olduğuna göre. Şunun ikisinin işaretlerini görme. Aynı olduğu için 3 P artı 1 eşit olacak. Bunda burası 2 oluyor o zaman. 2m eksi 5'in eksi 1 eşit olması lazım.
Evet hocam.
Bunu görüyorsun. Değil mi? Aynı şekilde 2a eksi 1'in 5'e eşit olması lazım. Dolayısıyla n de 3'e eşit olacak.
Evet hocam.
Geçiyorum arkadaşlar.
Geç.
Burayı kapattım şimdi arkadaşlar. Burayı anladınız inşallah. Evet, son örnek var burada. Bu şu örneği bir inceleyelim hemen. Sıra sizde arkadaşlar. Bu iki polinomun eşitliği verilmiş arkadaşlar. A çarpı B, M çarpı N'den çıkart diyor. Arkadaşlar önce x küplü terimleri bulalım. X küplü terim burada. Burada. Katsayısı 2, katsayısı a eksi 2. O zaman arkadaşlar a eksi 2 neye eşit olacak? 2'ye. Buradan a'nın değeri ne olur? 4 olur. 4'ten 2 çıkarsak 2 yapar. Peki hemen kuvveti 1 olan ifade x'li bakın. Kuvveti 1 olan ifade nerede? Burada bak. Dolayısıyla bu 4 neye eşit olacak? N eksi 1'e eşit olacak değil mi? Yazalım. Demek ki n eksi 1 nereye eşit olacakmış? 4'e. Hemen yazıyoruz. Buradan n'nin ne olması lazım? 5 olması lazım. Bunu da bulduk. Çok güzel. Peki sabit terime bakalım. Burada sabit terim. Burada sabit terim. Bir dakika siyah almayalım. Özel kalem. Evet. Sabit terim eksi b eksi 2. Burada sabit terim eksi 3. Birbirlerini eşitleyelim şimdi. Eksi b eksi 2 neye eşit olacak? Gençler eksi 3'e eşit olacak. Gençler bunun tarafı artı 2 diye gönderin. Eksi 3 artı 2'den burası eksi 1 yapıyor. Eksi 1 neye eşitmiş? Eksi b'ye eşitmiş. B'nin karşılığı buradan 1 bulunur. Evet arkadaşlar. B'nin karşılığı 1'miş. Bir tane bulmadığımız ifade kaldı. Gençler bakın. Şu Px polinomunda x kareli bir terim var mı? Yok. Peki burada var mı? Var. Demek ki arkadaşlar bu iki polinomun eşit olabilmesi için bunun ne olması lazım? 0 olması lazım. Çünkü 0 çarpı x kare 0 yapıyor. Yani x kare terim olmaması lazım bakın. Burada x kare terim yok. O zaman burada da olmamalı. Dolayısıyla katsayısı ne olmalı? 0 olmalı. M eksi 2'yi 0 yapan m değeri arkadaşlar 2'dir. Değil mi? M değeri 2'dir. Bakın bu şekilde kolayca bulmuş olduk. Bunları şuradaki değerlerde yerine yazarsınız arkadaşlar. Zor olan bir şey yok. Var mı anlaşılmayan bir yer?
Hayır hocam.
Gençler anlaşılmayan bir yer var mı?
Hayır.
Evet arkadaşlar dersi bitireyim mi?
Vakit geldi mi?
40 geçiyor.
40 geçe biteceğiz. Bitirelim hocam.
Evet dersi bitirdik arkadaşlar. Allah'a emanet. Haftaya görüşmek üzere.
Görüşürüz hocam. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz hocam.
Allah'a emanet olun.